Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım P K X D oyununu size göstereceğim. Hemen başlayalım. Buradan eve gireceğiz. Bu arada arkadaşlar zıplama tuşunu çok çizemedim. Bakın. Örümceğe benziyor ama bir şey olmaz. Evimize girelim. Konfeti patlatalım. Arkadaşlar burada normalde de P K X D evim böyle. Yükleniyor. Bekleyeceğiz. Yüklendi. <laughs> Ee, şimdi ilerletelim, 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 zıplatalım. Arkadaşlar bu arada ben kendi evimde de böyle yapıyorum. Ama P K X D'deki kendi evimde. Burada bir uçuyor yine. Uçuyor. Bu biziz en baştaki. Şimdi başlıyor. Arkadaşlar en öndeki hep biziz. Bu değil. Yine bu biziz. Arkadaşlar buraya galiba bizden çıkan bir tane kız kişi girmiş. Neyse biz buradan çıkalım. Buraya sığdıramadım bu arada arkadaşlar.